Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk kez bir Türkçe video ile karşınızdayım. Şu an yanımda iki kardeşim oturuyor. Kendilerine Seçkin Brothers lakabı taktım. Çünkü ikisi de her hafta, her ay seçkin klasmanını bitiriyor. Size göre sağımda İbrahim oturuyor, solumda ise Tecer oturuyor. Hoş geldiniz.
Merhaba merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle onların hesabını e, girip onların paketlerini açacağız. Sonra da benim hesabı girip, çünkü ilk yüzde bitirdiğim için yani en son benimkini açacağız. Fazla konuşmadan direkt paket açılımına girelim. Şimdi önce Tecer'in e, haftalık paketlerini açıp son olarak Seçkin iki fut Champions paketi, yani aylık paketini açıyoruz. E, evet bas, hemen bas, başlayalım.
Basıyorum o zaman. Bunlar da bir şey
Bismillah.
Zaten walkout değil.
çıkmıyor zaten.
Ah, walkout çıkmadı ya.
Walkout çıkmadı.
Bunlar da bir şey çıkmaz zaten.
Bunlardan hiçbir şey çıkmadı. Hepsini sattın mı, kulübe mi yolladın?
Kulübe yolladım, bunları da satayım.
Tamam. Kulübe yolladı.
Şunu, şunu da çabuk geçelim.
Bundan da walkout çıkmadı. Geçiyoruz hemen.
Yine bir umut.
Küçük bir umut ışığı ama yok.
Aynen.
Bunları da gönderelim.
İkilikleri açıyorum şimdi.
Şimdi ikilikleri haftalık yani.
Haydi bismillah.
Seçkin.
Bundan da güzel şeyler çıkabilir.
Seçkin, Seçkin brother'ım.
Hadi bakalım. Haydi bismillah.
Haydi Ronaldo.
Haydi bismillah. Tabii ki bildiğimiz gibi bu bir walkout ama hangisi?
Cristiano Ronaldo. Aha, Lewandowski.
Ama hangisi? Hayır.
<laughs>
<laughs>
Lewandowski.
Ne alaka?
Hayırdır? Ne var? <laughs> Alman.
<laughs> Aha.
Alman. <laughs> Kroos mu çıktı?
Aha, Ramos.
Aha, Kroos.
Oo.
Kroos.
<laughs>
Ama en kötüsü mü çıktı?
En kötüsü bu.
En kötüsü çıktı, olsun.
En kötüsü Kroos. Bir de Kante. Kante tamam, Kante.
Oo, bak bu
Güzel, tamam.
Kante.
güzel. Bu
Dur dur dur, hemen
Bunlar hemen
güzel.
yollama.
<laughs> Dur.
Ee, Kante ne kadar bakalım bir.
transfer listesine ekle.
Hayır hayır, pazarına ekle, sonra e, fiyat karşılaştır.
Pazarını
Kroos yüz, yüz otuz yüz yirmi
yüz otuz.
İyi, güzel.
civarlarında gidiyor.
Aga biz de ekmeğimizin peşindeyiz. yüz otuz yüz otuzdur.
<laughs>
Ma
Değil mi?
Kante ise ooo
ben ne dedim?
Hadi be!
Aa, yok ya, beş yüz beş yüz beş yüz elli mi oluyor?
Abi beş yüz elli beş aynen.
Devam et, devam et.
dört yüz beş yüz.
dört yüz, dört yüz, beş yüz.
dört yüz beş yüz.
Yani dört yüz beş yüz.
İyi para. <laughs>
Beyler bunları kulübe yolluyorum o zaman.
Hemen yollayalım. Şimdi Tecer'in ikinci paketini geçiyoruz. Haftalık seçkin paketinden. Hemen açabilirsin.
Adama Kroos çıktı ya.
Adam açtı. Tabii ki walkout ama kim çıkıyor?
Haydi bakalım.
Aha, İngiltere.
İngiltere bayrağı mı?
İngiltere. Evet.
Nereden anladın hemen?
Hemen gördüm.
Görüyorum sayın seyirciler.
İngiltere bayrağı.
Nasıl gördün ya?
Haydi.
Harry Kane. Harry.
Santrafor, Tottenham ve Harry Kane geliyor.
Harry Kane.
Fazla para etmiyor bence.
on numarayı da kapmış hemen. on numarayı da kapmış.
Harry Kane onu da giymiş.
Kapmış.
Nasıl gördün sen bunu?
Onun yanında kim? O Ali, Ali geldi.
Ali Rıza Aygün geldi.
İki Tottenham oyuncu, oyuncusu.
Bunlar ne kadar bilirsiniz siz.
Hemen bakalım.
Bu iki yüz falan herhalde.
Yani.
Oo.
Aynen.
Evet.
İyi, güzel.
iki yüz civarları.
Adam adam bir milyon yaptı ya.
Aga bir böyle yaptık da
Evet, bir milyon yaptım şimdiden.
hayaller başka işte.
Olsun, hayaller başka da. Yapacak
Hayaller başka ama sağlık
Hayır.
bir şey yok.
olsun.
Sal. Aha.
Bunları da kulübü yollayalım. Ve Tecer'in şimdi son paketini açıyoruz.
Şimdi büyük an geldi benim için.
Aylık Seçkin iki fut Champions paketi. İçinde on beş tane e, Team of the Season oyuncusu mu? Hepsi.
Evet. Team of the
Hepsi mi?
Hepsi Team of, hepsi Team of the Season'mış.
Season.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Haydi bakalım, hazırız.
Haydi bismillah.
Kim geliyor?
Ya güzel birisi çıksın ya.
Kim geliyor?
Aha o neydi la? Görmedim.
Küçük mü?
Kıpkırmızı.
Yok büyük güzel sağlam.
İspanyol.
Bismillah.
İspanya. İspanya kim ya?
Haydi haydi haydi. Aha.
Santrafor Diego Costa.
Adama
Ya.
Diego Costa geliyor.
Diego Costa çıktı ya. Üzülmeyin daha ne güzel.
Kaç?
Daha çok.
doksan dört.
Biz, biz yok ki. doksan dört.
doksan dördün altında kimler var ki?
Haydi bismillah haydi
Kimse yok ki.
Hiç kimse yok.
haydi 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 haydi. Pis çek güzel.
Pislik.
Herrera da iyi.
Evet, Bruma geldi.
Roma nerede?
<laughs> Bruma geldi.
Ya <laughs> Roma geldi ya.
doksan sekiz hız.
Beyler ben ben tatmin olmadım, size o kadar
Ya devam et.
Hiç ben de olmadım, hiç beğenmedim yani.
söyleyeyim. Hiç.
Vallahi hiç beğenmedim ya.
on beş tane. En iyisi kim?
on beş taneden bu kadar. En iyisi
En iyisi Diego Costa.
Pis çek ya.
Bunlardan şimdi galiba sadece Pissek'i kullanırsın.
yani bir takımda bir İngiliz takımı yaparım. Aynen. Boateng'le işte kalede de şey.
Gerisi false. Evet, şimdi hemen Tecer'in hesabından çıkıp İbrahim'kini geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi İbrahim'in hesabına girdik arkadaşlar. Önce Jumbo nadir oyuncu paketlerinden başlayıp sonra haftalık paketleri, son olarak da aylık paketini açacağız. Başlayalım hadi Jumbo nadir oyuncu paketi.
Haydi bismillah vatanım Türkiye için.
Haydi bismillah. Vatanım Türkiye için. Orada sol üstte iki milyon jeton İbrahim'i bekliyor ve walkout çıkmadı.
Bundan zaten ya.
Onlardan bir hayır gelmiyor. Eskiden yine ama eskiden yine çıkıyordu bunlardan bir şey.
Hiçbir şey gelmiyor. Evet, doğru.
Şimdi hiç çıkmıyor.
Arada insanlar man of the match falan çıkıyor ya bazen.
Sen Ronaldo'yu çıkarmadın mı en başlarda oradan?
Evet, evet doğru.
Haydi bismillah.
Jumbo nadir, hadi bakalım.
Şunları çabuk geç. Buradan bir şey çıkmıyor zaten.
Yine walkout değil.
Bak.
Hayrını görmedik.
Zaten.
Aldır.
Onların bir aydır aynı.
Aha Kante.
Aha.
Kante. Bailey de var. <laughs> Kulübü yollar. Kullanırsın challenge'larda. Şimdi haftalık seçkin bir fut Champions paketiyle başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
İki tane çıkacak değil mi? İki kere iki, tamam.
Aynen.
Haydi bakalım. İlkini açalım.
Hemen bayraklara bakma.
Sağ, ta- sağ tarafa mı bakıyoruz?
Hayır. Yok, bayraklara bakmadan anlıyorsun.
Bayraklara bakmayalım.
Ben anlamıyorum zaten.
Geçen sefer spoiler verdik.
Nasıl bakmayacağız ama?
Ya bakma ilk başta, gidince bakarsın.
Ama
Hadi hadi.
Tamam.
bize bak.
<laughs> Bize bak
Tamam hadi bakalım.
Hadi
aynen.
Haydi bakın başla.
haydi.
bir, iki, üç.
Bismillah.
Ne çok oynadın ya şeyle.
Görmedik.
Togg'la. Vallahi görmedim ben.
Görmedik. Walkout geldi.
Hadi bismillah.
Kim geliyor? Haydi bismillah.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Heyecan. Bayraksız.
Bayraksız. Kim?
Keita.
Bayraksız kim?
Aha Hamsik.
Hamsik doksan dört.
Aa, sende bu vardı zaten.
Vallahi vardı.
doksan dörtten aşağısı kim var?
Kante çıksa güzel olur şimdi.
Evet. Kane.
Kim?
İki tane doksan dört ama Kane ile Hamsik.
Oo.
Bunlar ne kadar eder? Hemen bakıyoruz.
Ona ona bir altındaki ekle ha.
Transfer pazarı. Ondan mı karşılaştır? Evet. iki yüz, iki yüz elli iki yüz yetmiş civarında.
iki yüz iki yüz.
İyi yine takım için.
Evet.
Aynen.
Hedef bir milyondu.
Tamam Mehmet bilmiyor daha.
Hedef bir milyon. <laughs> Evet, şimdi ikinci paketi geçiyoruz. Haftalık seçkin Ultimate sezonun takımı paketi. Hemen açalım İbrahim.
Haydi bismillah.
Bismillah.
Hadi bakalım.
Gö- bakmıyoruz, görmedik.
Aha ne kadar kaldı o bak. O bayağı takıldı.
Bilmiyorum haydi.
<laughs> Takıldı.
Bayağı takıldı.
<laughs> Aha yine bayraksız ya.
Takıldı mı? Yine bayraksız ya.
Üf ya.
Yine mi Hamşik?
Aubameyang.
Ya!
Pierre-Emerick Aubameyang.
Kaç ki bu? bir milyon mu?
İşte bu be. yedi yüz herhalde.
Vallahi billahi çıkardı ya.
Bas bas bir tane de.
doksan beş altına Nainggolan çıkıyor mu?
Haydi oğlum.
Nainggolan çıkıyor mu? Basalım.
Haydi oğlum.
Nainggolan çıkıyor mu? Kane.
Kane.
Ya ne Kane ne çektik ya?
Olsun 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 olsun.
Olsun.
Aubameyang kaça gidiyor?
Aga şu Kane'den ne çektik ya?
Evet ya.
Bas bas.
<laughs> Fiyat karşılaştır.
İyi iyi güzel.
Oo.
Güzel güzel.
Bir yedi yüze gidiyor.
yedi yüze gider.
Yine bir milyon aldı ama.
Aynen. Hemen
Hedef bir milyon dedi, bir milyonu aldık.
doksan dokuz Ronaldo'yu alırsın.
Memnun musun?
Yok memnun değilim.
Niye Ronaldo Messi modu vardı çünkü.
<laughs> Aynen.
Belki bundan çıkartabilir.
Hadi.
Seçkin bir fut Champions paketi. Aylık yirmi tane çıkaracak İbrahim.
Hadi.
Hazırsan açabilirsin.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Bütün ay için bunun için uğraştın. Hadi bakalım.
Evet. Haydi bakalım. Bakmıyoruz tabii ki.
Çok.
Evet.
Bir on saniye kaldı. Haydi bismillah.
Bir Portekiz bayrağı çıkıyor mu?
Çok küçük, çok küçük flair.
Almanya
Alman,
Aha, hay
ya.
hayır.
Belçika, Belçika, Belçika.
Aha Belçika.
Belçika.
Santrafor.
Lukaku.
Oo, Lukaku, bir an Hazard sandım ya.
Lukaku. Maalesef, maalesef Lukaku.
Vallahi ben de Hazar zannettim. Bir daha Belçika'yı Almanya zannettim.
Zaten her Lukaku geldi bana.
doksan dört.
Altından güzel bir şey çıksa bari.
yirmi kişiden Lukaku doksan dört çıkıyor ya.
Öyle bir şey olmaz aslında ama hadi hayırlısı bismillah.
Gerisi yirmi tane ne çıkacak ki?
Altından ne, ne takıma bari kullanabileceğim biri çıksın da.
Değil mi? Dzeko.
Dzeko. Bu ne ya? Bu ne ya? Kimleri kullanayım ya? Bu ne bu?
Yine Bruma! Yine Bruma!
Yine mi Bruma?
Ya bu ne ya? Her zaman leş oyuncular çıkıyor ya.
Şeytanın Bruma.
Ya vallahi billahi.
Abi sen Portekiz, Portekiz.
Donnarumma. Adam paracı Donnarumma'yı çıkardı ya. Donnarumma, Dzeko, Lukaku.
Ya maat kom toch niet man. Kom op man. Wat is dat elite pakket moet man. Wallah kom op man.
<laughs> Sakin ol ya sen.
Nee maat. Wat is dit maat?
Sakin ol, sakin ol.
Kom op man. Jongen jongen.
Lukaku.
Wat wat met mij maat?
Kimse yok. <laughs>
Tamam.
Hiç kimse yok ya vallahi ya.
Ya Portekiz takımı yapmak istemiyorsun. Al işte orta saha var.
<laughs> Aha, Bruma ile Martins, sağ kanatta Martins, sol
Al Bruma.
Ya bir gidin
Aynen.
kanatta Bruma, santrafor Ronaldo'yu
ya.
<laughs> Ronaldo'yu çak.
çaktı mı takım tamamdır ya.
Daha ne istiyorsun?
Ya kom op man jongens.
Kimse yok ya vallahi, kimse yok doğrusu vallahi. Evet, İbrahim için de
Maalesef.
En azından Lukaku yedekte.
hay hayırlı paket açılımı olmadı.
Hemen Lukaku'yu banka
Maalesef.
Lukaku
oynat.
Lukaku'yu İbrahimovic yerine oynatırım zaten.
doğru, bakalım artık.
He aynen bak.
Ya.
Evet, böylelikle İbrahim'in paketlerini de açtık. Şimdi son hesabı, benim hesabı geçiyoruz.
İbrahim yorum.
Evet, şimdi son hesabı, benim hesabı geldik arkadaşlar. dört tane Jumbo nadir oyuncu paketi açacağım. Sonrasında en iyi yüz Ultimate sezonun takımı paketi altı tane çıkartacakmışız haftalıktan. En sonda aylık en iyi yüz kırk dört tane. Nadirlerden başlayalım.
Haydi bismillah. Buradan bir
Şimdilik bir walkout
Vallahi, vallahi walkout
walkout çıkar abi.
çıkarmadık. Ben de zannettim
zannettim he.
Vallahi.
<laughs> küçük bir umut vardı da.
Aynen.
Roma Manolas.
Bir walkout çıkaralım ya artık.
Oradan zor. Belki dört tane. Ali, Ali'de belki çıkar da.
Hemen kulübe yolluyoruz.
Hemen ikinci pakete geçiyoruz.
Ne?
Bundan da walkout çıkmadı. Bugün hiç hayrını görmedik nadir oyunculardan.
Aha biraz biraz büyük bir flare çıktı.
Aynen. Bir şey çıkmıyor oradan.
Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Aynen.
Flare çıktı.
Yok, bundan da hiçbir şey yok.
Aha dur la dur la.
Smalling vardı da. Neyse. <laughs>
Adam Smalling'in abi bizim gibi fakir mi adam?
Yine walkout çıkmadı maalesef. Devam ediyoruz. Herkesi kulübü yollayıp kopya olanız.
Şaka maka bunların değeri ne kadar? yüz bindi değil mi bunların değeri?
Aynen
Evet, yüz bin.
Bak.
yüz bin.
Hiçbir şey çıkmıyor. Vallahi hiçbirinden çıkarmadık bugün.
Aha siyah.
Aha. <laughs> seksen altı mı oluyor? Kaç oluyor onlar?
Çin geldi. Aha.
Payet geldi.
Hayır bak seksen altıymış.
Yollayalım. Pazarı yollayalım. Yok, yine bunu kullanırım ya.
Aynen.
Ya nereye kadar?
Şey yükseltmek için ortalamaya.
Ama bekle, bir iyi oyuncu geldi sana.
Takım ortalaması.
Selçuk İnan.
Baş tacımız.
Evet, son iki pakete geldik arkadaşlar. Önce haftalık paketimi açıp sonra aylık paketi açacağım.
Ama birbirimize bakalım lan.
Haftalık altı tane.
Birbirimize bakın, siner, sinerji yaratalım hadi.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Bas.
Aynen, haydi bismillah.
Hadi bas.
Selena gibi tutun beni.
<laughs> Bas bas.
<laughs> Tutun beni. Başlıyorum. Açıyorum.
Bakma.
Ben anlamıyorum zaten, ben anlamıyorum.
Bakma bakma.
Açtım.
Ben aşağı bakıyorum, anlamıyorum zaten.
Haydi bismillah.
Anlamıyor.
Hadi bakalım.
Uzanıyoruz.
Aha dur.
Ben gördüm.
Moralim
Gördün mü
Gördüm ama
bozuldu ya.
ha?
söylemeyeceğim.
Niye
Gördüm.
Of ya, bir şey olmaz,
gördünüz ya?
Ama Discord.
bir şey olmaz. Çok iyi oyun.
Almanya, Kroos mu?
Dur, hayır kaleci.
Kroos değil, kaleci Neuer. Aha Neuer.
Aha Neuer.
Oo tamam ama kaçlık bu?
Oy oy. Baba
doksan.
doksan sekiz.
doksan sekiz.
Tamam tamam, umudumuz var.
Haydi doksan yedi,
Umudumuz o doksan yedi.
Güzel güzel.
pardon pardon.
Kim var altında?
Haydi bismillah.
yedi de çıkabilir.
Mertensler var, Nainggolanlar var.
doksan yedi ki. doksan yedi ki var mı daha?
Hadi bakalım.
Var daha iyi Aubameyang'lar var.
Geçmek için bastık.
Haydi oğlum.
Kim çıktı?
Hadi bismillah.
Aubameyang. Oha!
Oha!
Oha! <laughs>
Ya
Aubameyang,
Ya bu nedir ya?
ay, bir insanda bu kadar bal olmaz
Nainggolan,
<laughs> Bu
ki.
Chiellini,
nedir ya?
Nainggolan, <laughs> Nainggolan kaça gidiyor?
Kroos, Kane. bir milyon, bir milyon.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Adamın zaten para, bizim gibi fakirleri gör ya.
bir milyon jetona gidiyor Aubameyang.
bir milyon ya, bir milyon ya. Aubameyang da geldi.
Aubameyang.
Kroos olması şaşardık tabii. Kane de var.
Kroos da mı var?
yedi yüz, tamam yedi yüz.
Bence bir üç milyon yaptım bu pakette.
üç milyon bence de yaptık.
Kaleci kaça gidiyor ki?
Onu da, onu bilmiyorum ama onu hiç bakmadım.
iki yüz, iki yüz falan gider hala.
Chiellini iki yüz.
Ucuz, ucuzmuş ki ya.
Herhalde iki yüz.
Ucuz değil yani.
Ya
Chiellini çok ucuz.
Defansa göre şey ya.
doksan, doksan dokuzda var herhalde. doksan sekizi var herhalde.
Neuer doksan yedi, üç yüz, iki, üç yüze
Olabilir.
Oo.
gidiyor.
Tamam, iki buçuk milyon.
Chiellini de baktım iki yüz, beş yüz, Nainggolan.
Nainggolan çıktı benim için bitti zaten ya.
Bir iki buçuk milyon almış, aldık değil mi?
üç, üç herhalde üç.
Aynen. Kane ne kadar? Kane iki yüz değil mi Kane?
üç milyon evet doğru.
üç oldu herhalde ya.
Haftalık. Ha bu haftalık daha ayrı açacağız.
Daha aylık var.
Daha aylık var doğru. Kane kaç olmuş şimdi? Yine iki, herkes yüz seksen beş evet.
Herkese Kane çıktı, yine bakıyoruz hepsine de. Değil mi?
<laughs>
Kaç kere Kane'e baktık bugün.
Ama çok güzel paket çıktı ha.
Kroos baktık mı? Baktık. Neyse bu.
Bence de.
yüz otuz.
Ya aynen, çok güzel paket.
Memnunum valla bunlardan.
Yok bir de memnun olmazdım. Sendeki bal kimsede yok ki.
Tövbe tövbe.
Hemen yollayalım transfer listem, listesine.
Ama bir Ronaldo bir Messi heyecanı yaşayamadık ya.
Doğru. Belki bundan kırk dört.
Nainggolan belki bundan anlam
Belki.
A
yaşarız da.
Son umudum.
ama ama bakma bu sefer.
Tamam bakmayacağım.
Tamam.
Tamam hadi.
Bakma, tamam mı? Hazırsak kırk dört oyuncuyu hoş geldin diyorum.
Haydi. Haydi bismillah.
Hadi bakalım.
Hoş geldin diyorum.
Bakmadım bakmadım.
Haydi bismillah.
Ben de bakmadım. Evet bakıyorum.
Tamam indi hadi bakalım.
İndi. Hangi bayrak?
Haydi, haydi oğlum.
Bize güzel bayrak.
Hangi bayrak?
Aha. Aha.
Brezilya Neymar.
Brezilya, Neymar.
Neymar mı?
Neymar.
Allah'ım yüz.
Stoper. Thiago
Ya bu kim ya?
Ya yapma
Bu kim ya?
Silva ya.
ya.
Bırakın bu işleri ya.
Vallahi ne kadar.
Her zaman defans oyuncusu çıkıyor sana.
Kaç bu? doksan beş.
kırk dörtten
Nainggolan.
Ya.
doksan beş çıkıyor. Haftalıktan doksan yedi çıkıyor.
Bir Nainggolan daha yapar mıyız?
Yapa
<laughs> Doğru.
Belli olmaz.
yaparız, yaparız.
Bir Nainggolan ya hiç memnun değilim.
Yaparız.
kırk dört kişiden kimler çıktı ya? Yine Aubameyang çıktı.
Aha! Ama ya.
Ya şu Kane'i Allah rızası için alın başımızdan ya.
Koulibaly. Ama yine de çok iyi oyuncular çıktı.
Koulibaly var. Tolisso, Valencia, Walker
Aynen güzel. Ya hepsi adam kırk dört tane.
Vallahi.
çıkmış.
kırk dört tane çıkıyor belki.
Walker da iyi.
Wal Walker.
Güzel. De Neymar yok, Suarez yok. Bruma iyi ki o geldi. Marcelo yan yana.
Ali bana hep seksen altı oyuncular çıktı. Buna hep doksan çıktı.
Adama kırk dört tane çıkıyor. Bize yirmi Aynen.
Aha daha bekle, daha oyuncular var.
Aha doğru, daha oyuncular
Haydi bismillah.
Ama şeyden, şeyden yüksek oluyor mu Thiago Silva'dan?
gelecek. Galiba vallahi hiç dikkat etmedim.
Yok doksan beş çıkabilir.
O kadarını bilmiyorum.
doksan beş çıkabilir.
Çıkabilir mi? Tamam, bunları hemen kulübü yolluyoruz.
Aynen.
Çıkar öğelerimiz var diye.
Seni bekleyen öğelerim var.
Bak. Bak. Hadi bak.
Hanginiz şans getirecek? Basın biriniz.
İbrahim hadi.
İbrahim bas.
Ben hayatta basmam.
Ya.
Bas bas hadi.
Tamam Tecer bas.
Elini uzattık garibim.
Haydi.
Hadi.
Haydi bismillah.
Kimi getirdin Tecer? Robben'i getirdi.
Obe!
Oo, Eriksen de geldi.
Eriksen de var. Azpilicueta da tamam ya, iyi ya.
Oha ya.
Daha ne istiyorsun ki sen?
İyi ya.
Daha ne istiyorsun?
Güzel ya, Herrera da var. Tamam, gerisi Fosta.
Aynen çok güzel paket.
Lemar, Azpilicueta, Eriksen, Robben.
Onları yollarsın Fet Fetish Challenge'ler için.
Evet yollarız.
He aynen doğru. Zaten Robben nerede kullanacaksın ki sen? Yedekleri yedeklere atarsın en fazla.
Bunları da kulübe attık mı paket açılımının sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz Türkçe ağırlıklı videoları görmek istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Seçkin Brothers.
<laughs>
<laughs>